Herkese merhaba. Bugün çok heyecanlıyım. Kızlarla buluşacağız. Uzun bir zaman sonra, hatta şöyle söyleyebilirim size. Biz en son nişanlıydım ben galiba dışarıda buluştuğumuz zaman. Onun haricinde hep böyle evlerde buluşuyorduk. Dedik ki artık yeter. Bir dışarıda buluşalım, şöyle çocuklarsız güzel bir kahve içelim. Keyfimize bakalım dedik ve o gün bugün. Şimdi onun için hazırlanacağım. Saat şu an ikiyi on geçiyor. Biz dört gibi falan buluşmayı planlıyoruz bir aksilik olmazsa. Ama benim hızlı bir şekilde hazırlanmam lazım. Çünkü ben giyineceğim çocukları, giyineceğim çocukları, babaanneyi bırakacağım falan filan. Yolum uzun. O yüzden biraz hızlanmam lazım. Hiç kullanmadım hayatımda. B B krem kullanacağım. İlk önce ama çok ağır olmasını istemiyorum. Ben çünkü gelemiyorum. O yüzden kullanmıyorum zaten. Hoşlanmadığım için. Hissinden yani. Hissinden hoşlanmadığım için kullanmıyorum. O yüzden şöyle ıslak bir süngerle uygulayacağım. Uygulayacağım ki hafif olsun. <laughs> Gayet hafif olsun. Süngerime sıkacağım. Neden olmasın? Şu kadarını tüm yüzüme yedirmeyi planlıyorum. Haydi bakalım. Bismillah. Çok mu oldu? Kullanmadığım nasıl da belli. Bu bu arada şeyin, Home'un B B'siydi. Boneyi de hazırlanacağım diye taktım. Bununla gitmeyeceğim. Ya şöyle söyleyeyim size, makyajımı yaptıktan sonra da Sinan'ı yedireceğim. Öyle düşünün yani. Sinan'ı yedireceğim. Talha şu an giyiniyor. Kendi kendine giyinebiliyor artık. Ay, yapısı çok yumuşakmış ya. Ve kapatıcılığı da bence gayet iyi. Kırmızı kırmızı al al yanaklarımı tamamıyla örttü. Şöyle bir aynadan halledeyim geleyim, tamam mı? Çok azıcık şöyle dokunduracağım. Tamam. Süpersin anneciğim.
Bir de çıkardığım şeyleri katladım.
Aşkım benim.
Koydum. Koltuğun yarısını koydum.
Teşekkür ederim.
Onları göstermiyorum bunu.
Hı?
Bunu göstermiyorum onları.
Tamam.
Çünkü bu kötü baki. Tat, ama çok tatlı. Baksana eskiden çok oynuyordum, artık unutmuşum. Bak şimdi zıpladım. Yumuşak, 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 yumuşak.
Kardeşin odayı dağıtıyor değil mi?
Benim odam. Ben bunu kızacağım.
İnce olmadı. Çok heyecanlıyım. <laughs> Kızlar diyor ki abartma ama gerçekten heyecanlıyım. Çünkü ciddi uzun zaman oldu yani. Hem görüşmeyeli hem dışarıda görüşmeyeli. Ya şöyle hepimiz farklı arkadaşlarımızla dışarı çıkıyoruz. Ama birlikte bir türlü ayarlayamıyorduk. Yani o kadar sinir bir durum ki. Niye yani? E şimdi Nazlı'nın da bebeği oldu biliyorsunuz. Ben her seferinde şöyle bir şeyle geçeceğim. B B'nin süngeriyle. Hafif olması adına. Tamam. Bir de çok küçük bir punch. Çok küçük de. Ben şöyle burun üstünde de çok hafif kızarıklık seviyorum. Tamam. Benden zaten öyle aman aman bir makyaj beklemeyin. Ben öyle makyaj e, yapamıyorum. Çok beceremiyorum. Sinan ağlamaya devam ediyor. Yani sadece anladınız mı? Şu çiğliği kırmak istiyorum sadece. O yüzden sadece şu kadar incecik bir far geçiyorum. Wet n Wild'ın bir far paleti bu. Hatta çok spesifik bir far paleti, bir ara çok patladı. Her YouTuber bunu övdü övdü bitiremedi. Şu sivri mi oldu? Yo, aynılar. Tamam. Görüntü zaten rimel sürünce eşitlenecek ve düzelecek. Şimdi ben normalde Essence'ın şu rimelini kullanıyordum. Şunu aslında. Bundan yoktu. Hiçbir yerde stokta yok. Bundan aldım. Bunun fırçası hiç e, hoşlanmadığım bir fırça. Şöyle. E, sentetik bir fırça değil, kıl ucu. O yüzden bunu böyle kullanması çok zor. Yani tarayamıyorsunuz kirpiklerinizi. Bununla ilk önce rimeli sürüyorum. Sonra da bununla tarıyorum. O zaman bunun etkisini almış oluyorum. O yüzden şimdi şu rimelimi hemen süreyim, geleyim yine. O kadar kalın ama o kadar şey ki, böyle hafif ki yani kirpiğinizin içine geçmiyor. O yüzden bunu hiç beğenmedim fırçasını. Sadece rimeli için aldım, öyle söyleyeyim yani. Şimdi şununla tarayacağım. Bu böyle o kadar güzel tarıyor ki. Tamamdır. Gayet oldu. Aslında pudra sürecektim. Bence hiç gerek yok. Çünkü yok gibi yani. Muhteşem. Bu B B kremi çok beğendim. Bu arada ben humus satışını yapmıyorum artık.
Ama bana talepler geldiği zaman yine benim ekip liderim zaten e, hala sürdürüyor yapmayı. O yüzden de bana gelen siparişleri istek olursa ekip liderime iletiyorum. O tekrardan siparişleri giriyor. Çünkü kullanan ve memnun kalan kişiler e, var. Devam ediyorlar. Ben de ki şayet öyle. Bu makyajdan önceki cilt bakım rutinimi zaten yine Home'la yaptım. Şimdi yine Home'un kaş jeli kullanacağım. Çok hafif. Çok güzel günlük. Çok güzel kurtarıyor size. Ben kaşlarımı almam. Şekil vermem. Sadece tarıyorum. Yeterli. Şu tepeyi şöyle indiriyorum. Süper. Çok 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 yeterli benim için. Şimdi sadece rujum kaldı. Bunu da şöyle makyajımı tamamlamak adına sadece süreyim. Ama çıkmadan tazeleyeceğim. Ne kadar pembeymiş ya. Benim her zaman kullandığım mı? Ben her zaman bunu mu kullanıyordum? <laughs> Bir tane daha var çünkü. Pes pembe oldum. Neyse gidene kadar şey olur. Oturur. Şu süngerimi de kaldırayım. Şunlar şurada kalsın. Tamamdır. Bana fazlasıyla bile yeterli. Şimdi gideyim Sinan'ı yedireyim. Talha giyindi. Ondan sonra Sinan'ı giydireyim. Ondan sonra ben giyeyim ve ondan sonra çıkalım. Kızlarla buluşalım. Hazırlandım, çekememişim. Çocuklarla anca bu kadar. Giyindim, çıkıyorum. Şurada tanışan bir grup genç şu an buluşmaya gidiyor.
Hayır, kafanı bu tarafa.
Sipariş verebilir miyiz?
Hep kafam yamuk abi.
İki tane Churchill, bir tane limonlu soda.
İki soda.
Limonlu mu?
Aha.
Hadi ya.
Ben çekmiyor musun? Ben doğal çekti kanka.
Evet çekiyorum. Sibel'e doğru bak o zaman.
Ama hep de bir yana bakıyorum ya.
Bana bakar.
Ama öyle hareket edersen bu telefon yakalayamaz.
Bak nasıl çek ama bu tipe bak öyle mi?
<laughs> Allah'ım belası.
Sen daha çok gözü görebilir yani. Ver bakayım bir bakayım nasıl tipim nasıl?
Ne yapayım, çektim.
Abi çok iyi böyle çek beni böyle.
Çok iyiyim. Ama şu omuzlarını çift tut. O kadar da kasılma da içe doğru çevirme omuzları.
Şu bir kolunu şöyle yap. Şu şuradaki kolunu şöyle yap.
Biraz da bana doğru dön artık.
Sibel de poz veriyor.
Ben ona şey yapıyorum pozlar.
Çok kasıtlı oldum ben biliyor musun? Böyle poz yok.
Tamam sen doğal, doğal doğal davran.
Ay buna bak M B C gibi çıkmışım peki. Kanka evet ben şu an böyle
Saçını düzeltmek istiyorum ya.
Abi yap o zaman. Hoca bulacağım gerçekten.
Yaklaş. Bekar kanka. <laughs> Benim düzelttiğim gibi kalabilir mi? Çok gülüyorsun. O kadar da gülemezsin.
Azıcık ağzını kapat.
Sen o kadar mutlu değilsin. Gözlerini kapatma. Ya.
Normal doğal davran.
Tamam oldu işte. Bakayım. Çok yan değil mi?
Dedim biraz bana doğru çek. Sibel'den alamıyor gözünü.
Biraz bana, biraz şöyle, bana doğru azıcık şöyle.
Bu ne peki? <laughs>
Hayır. O bana bakacak da sana oradan çekecekti yine.
Hayır hayır, hepimizin onu çekmiş.
Evet, biz niye seni çekiyoruz hepimiz Nazlı?
Göbeğini çek içine. Kafanı biraz daha Sibel'e doğru çek.
Backstage.
Heh. Kafanı biraz daha yan olarak. Böyle olarak. Heh, evet.
Aa, aşağıdan olmayan Nazlı'ya.
Yukarıdan da göbeği çıkıyor.
<laughs> Sen bir şey söyleyeceğim. Menü, menü vereyim mi sana Nazlı?
Ben de biliyorum ben ya.
<laughs>
Çantanı alsana eline gerizekalı arkadaşım.
Ya bütün çantam yok gibi.
Sibel'inkini al.
Teşekkür ederim ama buradan olmayacak.
Limonlu az sıkmıştır.
Hayır oğlum çanta gayet
Bardağı Sibel'inki daha geniş.
Kim lan o?
Çok ışık buradan çok kötü. Ya of, çok özlemişim.
Nazlı Spritoley.
Ben buraya yeni geldim. Yeni geldim.
Bizim aklımıza bir şey geldi.
Ya yapıyoruz bunu.
Şimdi Hande video çekerken bir şey yapacağız
Alayım şu arabayı.
Sen de kamera alırsan
Nazlı için.
İnşallah bu arada benden önce sen alırsın.
Ne dedi?
Ne dedi?
Yapıyoruz bunu.
Ben duymadım.
Bir şeyler dönüyor, bir dakika.
Beni duydun mu?
Ne dedi?
Beni duydun mu?
Duymadı, duymadı.
Duymadı. Tamam.
Tamam, duymamış olması güzel.
Videoda mıyız?
<laughs> O zaman öyle şey yapalım o zaman biz.
Evet.
<laughs> Yok kanka, o bende kanka.
Selam, ben Hande.
Onun kamerası var ya, o alışkın tabii bir oraya bir buraya.
Çok kötü hissediyorum şu an.
<laughs> Tamam, olay çok farklı.
Dedikodunu yapıyorduk tam.
Olay çok farklı. Tamam hadi görüşürüz.
Kanka nasıl çekiyorsun? Nereye bakıyorsun?
Kameraya.
Bu arada kamera çok iyi. Şimdi dostlarım, canlarım, Büşralarım, Büşralarım ya. Büşra'nın canları benim de canlarım olur. Ne yapıyoruz? Like'a basmayı unutmuyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Büşra'yı desteklemeyi unutmuyoruz. Hepinize şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Evet, videoda ben de varım. Doğru yere bakıyorumdur umarım.
Aynen kamera.
Umarım doğru yere bakıyorumdur. Büşra'yı o kadar çok zorladım ki bu işe yapmaya. Nazlı'yı da çok zorladım. Sibel'i zorlamadım çünkü Sibel'in zaten halihazırda çok güzel bir işi var. Ve aktif bir iş kadını olduğu için çok fazla ihtiyacı yoktu böyle bir şey yapmaya. Zaten sıkılacak vakti yoktu. <laughs> Doğru. Ama biz gerçekten artık bunun da yok burada bu gezmekten daha çeken.
Nazlı zaten sıkılıyor şu an.
Aslında tam çekebileceğin zaman.
Ben yeni işlere atılıyorum.
Evet, onu söylemeyecek ama kesin anlatır.
Aynen, kesin anlatır.
O kadar çok zorlamıştım ve şu an o kadar fazla mutluyum ki Büşra'nın böyle bir yerlere gelebildiğini gördükçe çok mutlu oluyorum.
Aynen.
Ama Nazlı'yı da alıyorum sadece, ben konuşuyorum.
Bu arada.
Görüşürüz, hoşçakalın. <laughs> Abone olmayı unutmayın.
Sandalyede bitsene.
Benim hoşuma geldi mi?
Nazlı'ya şimdi küçük bir kutlama yapacağız biz. Onun için bir pasta, yani bir dilim bir şey seçeceğiz buradan. Ne seçelim? Cheesecake mi?
Cheesecake seçelim, frambuazlı bence.
Tamam.
Herkes yer onu.
Tamam. Seçelim. Bir şey yazabilir miyiz acaba?
Soracağım.
Soralım.
Kolay gelsin. Ee, biz bir
Ha, süper. Aha, frambuaz.
Bir tane frambuaz hanımefendi.
Oldu mu?
Aynen.
Ee, bizim masa numaramız kaç bilmiyoruz ama en köşedeyiz. Biliyorlardır herhalde. Evet, burada en köşede.
Aynen. Mum maytap.
Var, Mum Maytap var.
Tamam, süper.
Biz, e, biz mi götürelim? Gel, bence garsonlar getirir.
Aha.
Biz masaya geçelim.
Bence de biz oturalım. Hadi.
Teşekkürler. Hemen gelsin. Gel.
Gel.
Teşekkür.
Teşekkür ederiz. <laughs>
Nazlı Cookie, Nazlı Cookie.
Abi niye böyle bir şey yapıyorsunuz ya?
Hiç haberim olmadan anlamam ve Nazlı'yı oyalamam.
Harikasın. Bundan sonraki hayatında oğlum ve benim için her şey daha güzel olacak.
Güzel dilek. Evet.
İyi ki doğurmuşum ona. Hiç pişman değilim. İyi ki var. İyi ki olacak.
Bundan sonraki hayatın çok çok daha güzel geçsin.
Aynen öyle olsun. Oğlumla bana mutluluk ver. Ağlatmayın beni yeter artık. Ağlamayın. Dünya ağlamaya gelmedim. Gülmeye geldim.
Aynen öyle.
Aynen. Yeter.
Aynen öyle.
Ağladığım günleri sayıyorum bugün yani.
Peki sadece Nazlı mı yiyecek?
Hayır, hepimiz yiyecek.
Hayır ya, anlamadım.
Tek çatı.
Nazlı'lara gitmiştik üniversitede, pasta almıştık da.
<laughs>
Ben de bunu nasıl buraya ne zaman gelecek?
Sonuç olarak mutluyum abi. Mutlu ol. Önemlisi de bu bacım. Tamam mı?
Frambuazlı çok şey seviyorsunuz değil mi?
Benim dudaklarım böyle olduğu zaman Talha bana böyle yapıyor. Anne gül.
Bizim çocuk evde ağlıyor. Anası elektrik arılar gibi geziyor.
Anası burada pasta üflüyor.
<laughs> Elektrik arılar gibi geziyor.
Ama o da lazım.
Yine ne eğlendik ama. Ne güldük, ne güldük. <laughs> Yani var ya böyle çene kaslarım, karın kaslarım artık. Yani bizim ben şunu anladım. Evde olmamız ya da dışarıda olmamız <laughs> hiçbir şeyi değiştirmiyor. Gittiğimiz her yeri kahkahaya boyuyoruz gerçekten. İnanılmaz güldük. Çok eğlendik ama nasıl iyi geldi biliyor musun? Hepimiz eve gittik böyle birbirimize şey yazıyoruz. Ya ben çok deşarj olmuşum. <laughs> Gerçekten böyle çocuklarsız hiç değilse birkaç saat şöyle kafamızı boşaltabildiğimiz bir gün oldu. İnanılmaz iyi geldi. Eve geldim. Üstünden hatta iki üç gün falan geçti. Dün kandildi. Geçmiş kandiliniz mübarek olsun bu arada. Yani geldim üstünden birkaç gün geçti. Şöyle edit yaparken fark ettim ki şöyle iki ayrı günden çünkü bu, bu vlog sizinle olacak. E, sonrasında aslında başlangıcı bizim piknik yaptığımız zaman olacaktı. Çünkü daha öncesinde pikniğe gitmiştik annemlerle. Ama sonradan ya Nazlı'nın takı törenini çekmedim ya. Onu Hande'den izlersiniz artık. <laughs> Nazlı'ya takı töreni yaptık. Oğlunun takılarını Nazlı'ya taktık. Çünkü henüz bebişimizi, barlasımızı görmeye gidemedik. Ona da bir gün nasiplenip şöyle bir gideceğiz inşallah. Müsait olamadık yani, toparlanamadık öyle söyleyeyim. Takı törenini çekemedim. Ona çok üzüldüm. Hande'den izlersiniz artık onu da. Ben ne diyecektim? Ha yani bu buluşmayı taze olduğu için başa çekmek istedim. O yüzden ilk önce bizim buluşmamızı izlediniz. Sonrasında birazdan annemle, e, ailemle olan e, pikniğimize gideceksiniz. Burada da Sinoştoş'um. <laughs> Abisinin masasına çıktı. Burada küçük hayvanlarıyla oynuyor teyzeleri, amcaları, dayıları. Al anneciğim.
Bay bay ya. Aferin sana. Fındık kurdum benim. En çok da Sinan'ın ve Uraz'ın, şimdi onlar büyük oldukları için Barlas'ın yanında bir araya geldiklerinde ne yapacaklarını inanılmaz merak ediyorum. <laughs> Artık şunları yani bir an önce bir araya getirmek istiyorum. Tabii Sinan e, aynen yani Uraz'ı görmeye gittik ama yani e, bebeklerdi. E, şu an tam böyle oyun oynama zamanları. Neyse, lafı çok fazla uzatmıyorum. İki videoyu birleştirmek için şöyle bir araya ben bir geçiş olarak gelmek istedim. Buraya kadar izlediyseniz ve bundan sonrasında izleyecekseniz eğer çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Hande'nin ricasıyla da e, abone olmayı da unutmayın. Hepinizi öpüyorum, seviyorum. Şimdi sizi ailemle pikniğe ışınlıyorum ve oradan sonra da artık diğer videolarımda görüşmek üzere diyorum. Herkese selam. Biz şimdi hazırlandık. Sabah şu an erken saatte, yani bize göre erken. <laughs> Saat şu anda dokuz buçuk. Anneme geçeceğiz. Anneme geçmeyeceğiz aslında. Annemin oradaki Göztepe Parkı'na geçeceğiz. Orada bir güzel şöyle piknik falan, bugün böyle güzel bir gün yapmayı planlıyoruz. Umarım inşallah bir aksilik çıkmaz şöyle hava durumunda falan. Bugün çünkü güzel güneşli gösteriyor. Talha o yüzden çok heyecanlı. Uzun zamandır benden piknik yapmak istiyordu. E, çok güzel olacak. Çok güzel vakit geçireceğiz inşallah. Akşam zaten aynen döneceğiz. Yarın okul var. Şimdi biz oğluşumla şimdi Tayfun'u bekliyoruz. Bizi tren istasyonuna bırakacak. Oradan da orada trenle anneanneye geçeceğiz. Hadi bakalım. Güzel bir gün bizi beklesin Talha'cığım.
Gerçek, gerçek mi dedim, yanlış mı dedim?
Gel, niye? Neyi?
Trene bineceğiz.
Trenle gideceğiz. Bunu biliyor olman lazım. E, trenle yarım saatte oradayız. Arabayla gitmenin hiçbir mantığı yok. <laughs> Neyse. Hadi annemlerde görüşürüz. Neredesin? Resmen kamufle olmuşsun orada. Hiç gözükmüyorsun.
Geldim.
Babamla üç kere geldim ben buradaki tiyatrolara.
Keşke biz bunu da yüzebilseydik ya.
Genç emekliler evi.
Burası süs havuzu anneciğim. Süs havuzu. Burada şey yapıyorlardı, hatırlıyor musun? Küçük gemileri yarıştırıyorlardı bu havuzda.
Neyleri yaşıyorlar?
Yetişkinler küçük böyle uzaktan kumandalı gemileri oluyordu.
Hı.
Burada böyle yarıştırıyorlardı onları.
Hiç hatırlamıyorum.
Sen çok küçüktün o zaman.
Ben küçükken hatırlıyorum ki bu. Burada şey oluyordu, festivaller oluyordu.
Aynen.
Mesela e,
Burcu vejetaryenlara karşıymış.
vejetaryen olanlar yaşamayı hak etmiyor.
Çok saçma bir şey ki vejetaryenlik. Ne anne?
Evet. E, sen kendin etsin zaten.
Yüksek binayı mı? Ha.
Saat nerede?
Binanın ortasında.
Aa, aa çok iyi.
Binanın ortasında.
Biz de mi yapsak bina? Aa çok iyi lan.
Evet, güzel. Güzel bir mantık.
Ma ma Maşukiye yapsak mı?
Nerede? Şurada. Yakınlaşmıyor.
Abla çaydan üstte kedi var.
Olabilir.
Ben burayı bilmiyordum. Böyle bir yer mi vardı bu parkta ya?
Evet, şimdi parkın girişi piknik alanı. Burada piknik masaları falan filan var. Ondan sonra şimdi parkın içinden geçtik. Şimdi burada birazcık böyle piknik yapacağız, oynayacağız. Top falan oynayacağız. Sonra döneriz, orada çocuklar parkta falan oynarlar.
Ben parkta oynamayacağım ki.
Talha falan oynar biraz. Ama çıkışa yakın yani. Hani arabamız o tarafta ya. Oynarlar, öyle de çıkarız yani. Hani çıkmamıza yakın. Ben daha zaten buradan doğru eve gitmeyeceğim. Trene bineceğim. Buradan direkt eve geçeceğim. Biz bir oturalım.
Gördün mü? Gördün, gördün, gördüm.
<laughs>
Bili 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 bir şeyler diyor. Ben atacağım, ben atamıyorum ya.
Atıl kurt.
Bili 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 bili. Beni neden çekiyorsun ya? Sus lan sen. Yamuk atıyorsun ne biri ya? E, ben bir Talha bir.
Bak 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 şunlar nasıl oynuyorlar bak. Ne haber?
İyi sen.
Sinoş'um ya.
Cici, cici, cici. Onu yeme, onu yeme, onu yenmez.
Allah ne yapıyorsun oğlum?
Burak ne yapıyor? Yüksek sesle kitap mı okuyor?
Şunu.
Oğlum çok ağırsın lan. Sen ablam da hafif oğlum. Gel. Onun içi dolu, içi. İçi dolu da. Gel. Hadi sen kalk.
Anne,
Anne, anne,
Kalkmıyor.
anne,
anne.
Bak bak. Bak bak, görüyor musun?
Kaldırayım. Hadi çek, çek. Hadi.
<laughs> Ama Talha sen abisin. Talha da küstü kaldıramadık diye.
Onu dayı kaldırır seni, gel buraya.
Dayı da kaldıramaz, beli ağrıyor çocuğum.
Ben nasıl kaldırayım seni yavrum?
Gel bir de ben deneyeyim.
Abla ben kaldıramıyorsam sen nasıl kaldıracaksın?
Gel bir de ben deneyeyim.
Ben, ben seni kaldırayım, sen al onu.
Belki analık gücü gelir, bilmem.
Ama ben kaldırayım sen, ben seni kaldırabiliyorum.
Ya saçmalama, o oldu, bu tavlayı kaldıramadım, beni kaldıracaksın olmaz.
Gel kaldırayım.
Ya git.
Gel gel.
Saçmalama. Hadi.
Çık çık çık, ayağını bas buraya, bas bas.
Oha, bu ağaçta çok güzel bir fotoğraf çekebilirim aslında.
Evet. Çek hadi. Sinan da bir model şu anda.
Merhaba.
Bak bak gidiyor bak. Heh, heh.
Çık çık hadi.
Heh. Ufalıyor ağacı.
Çık. Ihlamur ağacına çıkacaksın köyde, hadi. Olmuyor mu? Olmuyor mu? Bence olabilir. Bence olabilir. Biraz daha gayret et. Şu ayağını kaldırmalısın. Hadi. Hadi. Hadi bence olur.
Ama bu düşüyor bak.
Az kaldı. Hadi az kaldı.
Oha.
Çıkabilirsin bence. Çıkabilirsin. Gelecek mi?
Bunu bana at.
Tamam.
Görüyor musun? Hemen sanatını icra etti Burcu.
Aa düşüyordum.
Ne yaptı?
Çok güzel çekmişsin ama.
Bakayım. Harika çıkmış.
Evet. At onu bana.
Tamam, atacağım.
Onu bana at hemen. Şu anda atar mısın bana onu?
Açacağım açacağım.
Şu an, şu an şimdi atar mısın bana?
Tamam lan dur sen.
<laughs>
Abla.
Sinan. Vay, bu çok güzel çıktı. Bunu da at bana.
Sana atarım, unutmazsın.
Bak bak Burcu, bakar mısın? Çek. Hadi hadi biraz da tutun yukarıda hadi. Hadi tutun gel.
Şimdi adamı çekin. Bırakıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel anneciğim.
Bir dakika.
Talha bak kardeşine şimdi. Bak.
on iki dev.
Nasıl tutuyor bak. Heh, bir iki bir. Sinirlenmese daha da duracak.
Duracak evet.
Sen niye sinirleniyorsun peki? Aşkım.
Yapmak istiyor bak.
Kokla.
Büşra.
Oo, teşekkür ederim oğlum.
Şey, sen annene çiçeği verirken fotoğrafınızı çekeyim mi?
Çek. Dur bir dakika geliyorum.
Bayağı, o, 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 şey yap.
<laughs> Sinirleniyor ama bırakmıyor da.
Yapmak istiyor hem şey yapıyor. Allah'ım yarabbim ya.